Ben Gülşah Şen'le Mutfakta Gülşah Var'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir çorba bazı göstermek istiyorum size. Bu çorbadan bir sürü tarif türetebilirsiniz ve asla kesilme olmaz. Bunu ben rahmetli annemden öğrendim ve herkese öğretmeye çok özen gösteriyorum. Çünkü bütün özel günlerinizi, günlük hayatınızı kesinlikle kurtarıyor. Adına da anneanne çorbası dedim. Ne olur bunu not edin. Dediğim gibi her yaptığınızda bize teşekkür edeceksiniz. Peki sadece bir çorba mı yapacağız? Hayır, yanında da iki tane harika ekmek üstü lezzet olacak. Bunlar nedir? İsimlerini ben koydum. Bir tanesine acuka diyorum ama tam bir acuka değil. Onu başta söyleyeyim. Nefis lezzetli oluyor. İkincisi de zeytinli, cevizli yine nefis bir ekmek üstü sos hazırlayacağım. Fakat ilk olarak neyle başlamam lazım? İyi bir çorba içmek istiyorsanız buna kullandığınız suyun da kesinlikle çok lezzetli bir su olması gerekiyor. Ben bugün kemik suyu çıkaracağım. Etli kemik suyu. Çok basit bir yöntemle yapacağım. İçine çok fazla bir şey eklemeyeceğim. Çünkü bugün hazırlayacağım su çok amaçlı bir su olacak. Yani bunu her türlü et yemeğinde, pilavda, istediğiniz tüm sebze yemeklerine de belli ölçüde ekleyebilirsiniz. O zaman bugüne suyumla başlıyorum. Bir düdüklü tencereye ihtiyacınız var. Bunu hayatımızı kolaylaştırmak için kullanıyoruz. Eğer vaktiniz varsa bunu kısık ateşte üç dört saatte de yapabilirsiniz. Öyle daha mı güzel olur? Kemikteki mineraller kısık ateşte ve uzun sürede suya daha güzel karışıyor. Ama ben hayatımı kolaylaştırmayı sevdiğim için düdüklü tencere kullanacağım. Düdüklü tenceremi açıyorum. İçine etlerimi koyacağım. Kemik suyu çıkarmak için marketlerde halka şeklinde içi ilik dolu kemikler var. Onlardan kullanabilirsiniz. Aslında bugün ben de onlardan kullanmayı arzu ettim ama maalesef markete biraz geç gittiğim için yetişemedim. Onun yerine yine içi ilik dolu, bol etli, kemikli iki parça inci kullanacağım. Peki buna başka ne ekliyorum? Kesinlikle bir yemek kaşığı kadar sirke eklemeniz gerekiyor. Herhangi istediğiniz bir sirkeyi ekleyebilirsiniz. Neyin aromasını seviyorsanız. Bu sirkeyi neden ekliyorsun diye bana sorarsanız, kemikteki minerallerin suya karışması için bu sirkeye ihtiyacınız var. Yaklaşık bir yemek kaşığı kadar ekliyorum. Yine aynı şekilde iki adet defne yaprağı koyacağım. Şöyle parçaları kullanabilirim.
Burada değinmemiz gereken önemli bir nokta daha var. Düdüklüye ne kadar su koyacaksınız? Kesinlikle o maksimum işaretini geçmeyin. Aksi takdirde düdüklünüz patlayabilir, dışarı su akıtabilir, çok fazla sıkıntı yaşayabilirsiniz. Lütfen o işarete dikkat edin. Ben bu şekilde çok amaçlı sular hazırlarken mutlaka maksimuma kadar dolduruyorum. Artan suları da saklama kabına alıyorum. Buzluğuma koyuyorum, istediğim zaman çıkartıyorum. Çünkü bizim evde kimse böyle çok amaçlı su olmadan hazırlanan çorba, pilav, yemek yemiyorlar. Hatta bizim Feyza şöyle bir şey söyler, çok komik. Anne bunda su tadı var der. Eğer evde kemik suyu, et suyu, tavuk suyu kalmadıysa ve içme suyuyla hazırladıysam çorbayı hemen onu o çocuk bile fark ediyor. O yüzden sizler de mutlaka deneyin. Yemeklerinizin lezzetindeki değişime inanamayacaksınız. Ben şimdi maksimuma kadar suyumu ekliyorum. Evet, etrafa da biraz su döküldü ama bence hiç sakıncası yok. Biraz sıcak su ekledim. Şimdi üzerine soğuk su ekliyorum. Bunun amacı kaynama süresinden de kazanmak istiyorum. Böyle büyük bir tencerenin kaynama süresi oldukça uzun oluyor ve düdüklülerde kaynamadan sonra pişme işlemi gerçekleşmeye başlıyor. O yüzden biraz da sıcak su ekledim. Yani kendi kendime birazcık torpil yapmış oldum. Şimdi düdüklümün kapağını kapatıyorum. Bunu kapattım. Her düdüklü farklı sürede pişirir. Benim bugün kullandığım düdüklü için daha önce de test ettim. Kısık ateşte kaynadıktan sonra kısık ateşte bir kırk dakika pişireceğim. Kemik suyu çıktıktan sonra o nefis çorbamızın yapımına başlayacağız. Benim kemik suyum ve etlerim hazır. Birazdan onları nasıl kullanacağımı hepinize göstereceğim. Ama öncelikle o bahsettiğim terbiyeyi öğretmem gerekiyor sizlere. Çünkü bu kesinlikle kesilmiyor ve kurtarıcı bir terbiye. Peki bu terbiye nasıl yapılıyor? Bu terbiyede üç iki bir kuralı uyguluyoruz. Yani bir adet yumurta kullanacağım. iki yemek kaşığı yoğurt ve üç yemek kaşığı un kullanacağım. Bu üçünü güzelce istediğim ölçüde karıştırma kabıma alıp çırpmam gerekiyor. Çırptıktan sonra da tencerenin içine yaklaşık yarım litre kadar lütfen soğuk su, soğuk derken oda sıcaklığında su ekleyin, o şekilde beklesin. Hemen ekliyorum. Unutmayın, ocağın altı kapalı. Soğuk suyum terbiyem için hazır.
Karıştırma kabıyla bir adet tel süzgece ihtiyacım var. Onu da şu şekilde koyalım. Hemen içine aktaracağım çünkü. Ne demiştik? üç kaşık un. Şu şekilde, hani böyle çok tepeleme doldurmayın. iki kaşık da yoğurdum var. Bunları güzelce çırpıyorum. İstediğim kıvam aynen bu. Şimdi bunu oda sıcaklığında yarısına kadar suyla dolu tencereme aktaracağım. Ama nasıl? Bu suya değebilir, hiçbir mahsuru yok. Kullanmamdaki tek amaç hani kalın parçalar kaldıysa gitsin. Güzelce terbiyemi soğuk suya yediriyorum. Ve şimdi artık altını açabilirim. Kaynayana kadar bu şekilde karıştıracağım. Terbiyem kaynamaya başladı. Bütün köşelerden şu göz göz deriz ya, o göz göz kabarmaların olmasına izin verin. Olduğunda şöyle bir iki daha karıştırın, hafif koyulaşsın. İstediğim sıcaklığa ulaşsın. Evet, şu an tamamdır. Çorba yaparken şöyle bir altın kural var. Her zaman tenceredeki su ekleyeceğiniz sudan sıcak olmalı. O yüzden çok iyi kaynatın. Şimdi bu mis gibi kemik suyunu yavaş yavaş ekliyorum.
Bunu da kaldırmıyorum. Olur da bir tık koyu olursa eklerim diye hemen yamacımı aldım. Peki şimdi ne yapacağız? Bunun da kaynama noktasına gelmesi gerekiyor ama merak etmeyin, çok hızlı geliyor. Terbiyem kaynadı, hazır. Hemen altını kısıyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir kesilme yok. Hatta gösterelim. Gayet lezzetli, içinde nefis o ilik parçaları, harika bir çorba olacak. Kaynadıktan sonra ocağın altını mutlaka kısın. Hatta küçük bir göze de alabilirsiniz. Ben de öyle yapacağım. Taşma riskini ortadan kaldıralım. Şimdi bu çorbanın içine neler ekliyoruz? Tuz koyacağım. Haşladığım etleri böyle irili ufaklı ama bence çok küçültmemelisiniz. Ve kesinlikle bu güzel yağlarından ayırmamalısınız. Onlar çorbamıza ayrı bir lezzet verecek. Tuzumu koydum. Tekrar karıştırıyorum. Bir çay bardağı kadar arpa şehriye. Siz nasıl isterseniz, ben arpa şehriyeli çok seviyorum. Daha doğrusu rahmetli annem öyle yaptığı için bu çorbayı yaparken hep öyle yapmak istiyorum. Tel şehriye olur, yıldız erişte olur, ne istiyorsanız hepsinden koyabilirsiniz. Dolu dolu bir çorbam olacak. Şimdi geldik etlerimize. Bu hafif hafif kaynarken bu arada altını kıstım ve kepçeyi içinde bırakıyorum. Hem gizli kaynamayı engelleyecek hem de üzerinde kabuk tutmasını. Elimle şu şekilde minik minik doğruyorum. Didiklediğim etlerimi de çorbamın içine koyuyorum. Bu aslında çorba diyoruz ama bir nevi ana yemek gibi. Bugün bunların bütün detaylarını sevgili diyetisyenimiz Esra Rahşan Çalışkan'la konuşacağız. Güzelce karıştırıyorum. Ara ara mutlaka siz de karıştırın. Tadına tuzuna bakın. Bir yemeği servis etmeden önce mutlaka lezzetini kontrol etmelisiniz. Kendi halinde bu pişerken peki ben ne yapacağım? Programın başında bahsettiğim o iki tane çok pratik ekmek üstü lezzeti hazırlayacağım.
Gerçekten mis gibi kokuyor. Arpa şehriyelerim de oldu. Burada da küçük bir püf noktası vermek istiyorum sizlere. Çorbayı eğer hemen yemeyecekseniz, mesela öğlen pişiriyorsanız akşam tüketecekseniz ya da ertesi gün için hazırlıyorsanız lütfen arpa şehriyeler tam pişmeden, yani pişmesine birkaç dakika kala altını kapatın. Aksi takdirde çok fazla şişeceklerdir ki ben onu hiç istemem. Şu an benimkiler aynen o derecede. bir iki dakikaya tam olacaklar. Hemen güzelce karıştırıyorum. Ocağımın altını kapatıyorum. Artık içine koyduğum kepçeyi alabilirim.